Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir oyunun demosunu deneyeceğiz. Oyunumuzun ismi Shotgun King. Aslında bir satranç oyunu ama satrancı çok farklı bir şekilde yorumlamışlar. Ben de satranç oynamayı sevdiğim için bu oyunu denemek istiyorum açıkçası. İlginç grafikleri, ilginç özellikleri var gibi gözüküyor. Bakalım nasıl bir oyun? Bakalım eğlenecek miyiz? Bakalım güzel bir video olacak mı? Eğer videoyu severseniz, hoşunuza giderse mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bir tane adam varmış, kalesini, karısını, kızını, her şeyini kaptırmış. Kısacası yani böyle söyleyeyim. Vallahi açıkçası hikaye ilgimi çekmedi arkadaşlar. Bir intikam hikayesine benziyor. Evet, tüfeği doldurmuşuz ve son sanatını yapmak üzere ilerlemişiz. Bakalım son sanatımız neymiş? Satranç tahtası bu şekilde geldi. Peki nasıl oynanıyor oyun? Hemen şöyle bir bakalım. Sıra tabanlı mı bu oyun bilmiyorum ama şurada fil var. Fil, şah, kale, at. Taşların hareketleri bildiğimiz gibi. Bununla bir problem yok. Peki bizim hareketimiz nasıl? Şu an sanırım şuradaki gösterdiği yay benim atışım arkadaşlar. Ama ben bir adım ileri mi gitmek istiyorum? Ben ne yapacağım şu an? Tamam, ben şuraya bir oynayayım bakayım. Evet, oynadım. Hala hakkım mı var? İlginç. Rakibin taşları atıyla fili hareketlenmeye başladı ama bir şey olmuyor. Ben bir adım daha ileri gideyim bakayım. Evet. Onun fili oynadı ve atı oynadı. Şöyle <laughs> kenarlara geldiler. Ben atına saldırabilir miyim bu noktada? Menzilim yetiyor. Bir saldıralım bakalım. Aa, şu an saldıramıyorum. Oyun beni uyardı. Buna dikkat etmemişim. Fili buraya geldiği için şu an fili beni yiyebilir. Ben ilk önce buraya oynamak istiyorum. Tamam, şu anda beni tehdit edebilecek bir taşı yok buradaki rakibimin. Ben şöyle ata bir atış yapacağım. Atın ruhu elimize geldi arkadaşlar. Bakın, atı öldürdük. Atı yedik. Peki ne işe yarıyor atın ruhu? At gibi hareket etmek için kullanılır. Gerçekten mi? Güzel. Şu an hala sıra bende gibi gözüküyor. Atın ruhunu kullanmayalım. Ben bir adım geri gelmek istiyorum. Şu anda rakibin fili buraya geldi. Şuradaki alanı kapattı. Evet. Ben atın ruhunu kullanarak bir şey mi yapsam? Yoksa şuradaki piyonları mı öldürsem? Şöyle piyonlara hasar verelim. Piyonların birazcık canı gitti ama ölmedi. Hepsinin 3 canı varmış arkadaşlar. Peki atış menzilimiz uzaklaştıkça verdiğimiz hasar azalıyor. Mantıklı olacak şekilde. Ben şuraya gitmek istiyorum. Bakalım ne olacak? Rakibin kalesi geldi şu anda. Kalesinin 5 canı var arkadaşlar. Ben bu kaleyi öldüremiyorum. Şuraya gelip öldürmeye çalışsam olmuyor. Oyun oynamama izin vermiyor zaten, hata yaptığım için benim zırhımı tüketti şu anda. Ben ilk önce buraya geleyim. Ondan sonra şu fili öldürmek istiyorum. Evet, fili öldürdüm. Bir atış daha yapabiliyor muyuz? Hayır. Daha fazla atış yapmamıza gerek yok. Şöyle geleceğim.
Gene sıra bana geldi. Rakibin kalesi burada, şahı burada. Yani titreyenler oynadı. Şahı oynayacak ve kalesi oynayacak. Peki ben ne yapabilirim şu an? Kalesine bir atış yapmak istiyorum ya. İlk önce şuraya gelip olmadı. Yani buradan bir atış yapsam kalesi ölmeyeceği için atışım pek mantıklı olmaz. Şu çaprazına gelelim. Evet, bir atış yapalım. 4 vurduk arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bir yere oynamam gerekiyor ama nereye oynayacağım? Ben şöyle köşeye oynuyorum. Kendimizi çok mu sıkıştırdık acaba ya? Rakip kalenin bir canı var. Ben onu şu an yiyebilirim. Şöyle bir atış yapalım. Çok iyi. Piyonlarıyla beraber güzel bir atış yaptık. Orayı hallettim. Şimdi ben atın ruhunu kullanıp şuraya hareket etmek istiyorum arkadaşlar. L çizerek bir hareket yaptım ve şu anda atış yapabilirim. Rakibin şahının kaç canı var? 8 canı var. 8 vurabilir miyiz? Şöyle bir atış yapalım. Hem piyona hem şaha vuralım. Güzel. Şahın bir canı gitti. Şu an piyonlar oynayacak. Ben piyonlara yakın olmak istediğim için şöyle geleyim. Tamam. Güzel oldu. Şuraya doğru bir atış yapalım. Piyonları öldürmeye çalışalım. Piyonları öldüremedik. Şöyle gelelim. Piyonlar üzerime gelirse öldürürüm diyecektim ama gene sıra bende. Bir mermimiz var. Bir atış daha yapalım. Oldu mu? Oldu galiba. Şimdi sola geliyorum. Sıra bizde. Sıra sürekli bizde anlamadığım bir şekilde. Şu piyonu da öldürdük. Harika. Daha mermim kaldı mı benim? Benim sanırım mermim kalmadı. Ne yapacağız? Bir tane mermim var. Şuraya oynayalım ve şöyle bir atış yapalım. Güzel. Şuraya gelelim. Rakip şah üzerimize geldi. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Şu an şah bizi sıkıştırdı ve ben buradan kaçamıyorum. Atış yapsam olmuyor. Yani beni gerçekten sıkıştırdı. Atın ruhuna şu an ihtiyacım vardı. Hiçbir yere oynayamıyorum. Aa, burayı oynadım. Ve şah beni yedi. Maalesef kazanamadık. Ya burada ben bir hata yaptım açıkçası. Belki de atın ruhunu bu kadar erken kullanmamam gerekiyordu. Yani burada şah bizi sıkıştırdığı için hiçbir yere oynayamadım ve şah bizi yedi. Kaybettik arkadaşlar. Bir kere daha denemek istiyorum. Bir kere daha denemek istiyorum ve kazanmak istiyorum açıkçası. Ben şöyle ileri gitmek istiyorum. Rakipler gelmeye başladı. Bir adım daha ileri gideceğim. Tamam. Şu an rakibin fili beni tehdit ediyor. Ben şuraya ya da buraya mı? Buraya gelip bir atış yapacağım. Karşıya doğru. Tam şuraya bakın. Atı gene öldürebilirim. At gene kendini feda etti bildiğin. Sonra şuraya bir geleyim. Rakibin fili buraya geldi ama ben piyonlarına vurmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle vuralım. Bir tane piyonunu yedim. Kalesine vurabilir miyim? Şuraya gelip kalesine bir atış yapmak istiyorum. Filinin 4 canı var. Kalesinin 5 canı var. Kale bence daha tehlikeli. O yüzden kaleye bir vuralım. Bu noktada gene sıkıntılar içerisindeyiz. Burada ne yapabilirim diye düşünüyorum. Burada atımı kullansam hayır. Ben buraya gelip gene kaleye bir atış yapacağım. Kaleyi ortadan kaldıracağım, tamam mı? Rakibin fili şu iki piyonu bir de şahı oynayacakmış. Ben nereye gideceğim peki? Ben buraya gideceğim. Kendimi gene köşeye götürdüm. Şu fili bir yiyelim. Çok iyi oldu. Bakın atımı kullanmayacağım. Eğer rakip şah beni sıkıştırma noktasına gelirse atımı o zaman kullanacağım. Şöyle bir sol tarafa doğru ilerleyelim. Şuraya bir atış yapmak istiyorum ben. Harika oldu. Şuraya ilerleyelim.
Buraya gene bir atış yapalım. Buraya gelelim. Rakibin piyonu geldi. Ben buraya gelmek istiyorum. Piyonu kilitledim ve ikisine birden şöyle süper bir atış yapalım. Ondan sonra şuraya geleceğim. Rakibin şahı benim üzerime gelmek ister ama gelmedi. Evet, şaha bir atış yapmak istiyorum. Şu an şahın 6 canı var. 2 vurdum arkadaşlar. Burada kaçabileceğim yer burası. Kaçtıktan sonra atış hakkım yok. Birazcık daha uzaklaşalım şahtan. Evet, bu mesafeden bir atış daha yapabilirim. 3 vurdum. Güzel. Bir canı kaldı şahın. Şöyle gidelim. Ben atımı burada kullanmak istiyorum. Zaten hani artık oyun bitiyor gibi rakip şahı şu anda yeneceğim. Şöyle tak diye vuralım ve birinci katı bu şekilde tamamladık. Gayet güzel. Burada oyun bizden seçim yapmamızı istiyor. Kat 1'i tamamladığımız için bakalım seçimler neymiş? Muhteşem kehribarı alırsak maksimum mühimmatımız 1 artıyormuş ve bir tane ekstra ruhumuz oluyormuş. Ve oyuna bir tane kale ekliyor. Her kale öldürdüğümde bir tane cephane kazanırsın diyor. Kale düşmana gidiyor değil mi? Bize kale gelmiyor. Ben sadece şahla oynadığım için bize gelmez muhtemelen. Alttaki neymiş? Şah olmayan taşlar şahınızın yanına yaklaşamaz diyor. Çok iyi. Yani yanıma kimseyi yaklaştırmam. Örneğin piyonlar gelemez arkadaşlar. Piyonlar benim yanıma gelemez. Ama piyon ve filleri hız kazanır diyor. Ben alttakini beğenmedim. Üstteki daha güzel gibi gözüktü. Tamam. Şimdi oynayalım. Rakibim şu an iki tane kalesi var. Artık iki kaleli bir rakibe karşı bakalım nasıl mücadele edeceğiz. Ben şöyle gene ileri gitmek istiyorum. Bir adım daha ileri gidelim. Toplu halde şuraya bir atış yapalım. Piyonlara 2-2 vurduk. Güzel. Rakibin atı oynayacak. Şuralara gelecek. Rakibin fili bence şuraya gelecek, bizi tehdit edecek. Ben şuraya oynamak istiyorum. At üzerimize doğru geldi. Şöyle bir atış yapalım. Atı alalım arkadaşlar. Tamam mı? Atı kaldıralım. Şuraya doğru gelmek istiyorum. Buradan fil buraya tehdit ediyor. Önemli değil. Buradan kale bize gelebilir ama ben şuraya şöyle güzel bir atış yaparsam bence müthiş. Evet, gördünüz mü? 3 tane piyonu ortadan kaldırdım. 3 müydü 2 miydi? 3'tü sanırım ya. Neyse, burada rakibin kalesi var. Fili şurayı kapatıyor. Kale burayı kapatıyor. Şu kale bir tehdit oluşturmuyor şu anlık. Ben ne yapabilirim? Şuraya atlayıp fili yok edeceğim arkadaşlar. Evet, fili yok ettiğim için artık filin de ruhunu aldım ve fil gibi hareket edebilirim istediğim zaman. Atın da ruhu zaten elimde. Burada hareket edeceğim yer kesinlikle burası. Rakibin kalesi benim önüme geldi. Bu kaleyi öldüremem. Öyle bir imkanım yok. Ama şöyle çapraza gelip şuraya doğru bir atış yaparsam 2 vurdum. Piyona da 2 vurdum arkadaşlar. Çok iyi. Gene hareket etme imkanım var ama hareket etmeden şu an tamamlayamıyor muyum ya? Yani bu da hareket etmeden tamamlayabilsem güzel olurdu. Çünkü rakiplerden uzaklaşıyorum. Rakiplerden uzaklaşmak istemiyorum açıkçası. Yani buraya gelemiyorum. Kale beni yer. Şuraya gitmem gerekiyor. Şaha yakınlaşıyorum. Buraya da gidemem. Şuraya gelelim o zaman. Burası uygun gibi gözüktü. Şöyle bir atış daha yapalım. Bir piyonu daha devirdik. Harika. Burada kale bizi tehdit ediyor.
Kalenin tehdidinden nasıl kurtulabiliriz? At kullanmamız gerekiyor sanırım burada arkadaşlar. Çünkü evet, at kullanalım. Atı kullanalım. Şuraya gelelim şöyle. Ondan sonra şuradaki kaleyi şu şekilde öldürelim. Bu kale gitti. Bir tane kale, bir tane şah kaldı rakibimizde. Kaleye doğru yakınlaşalım. Kaleye bir atış daha yapalım. 3 vurduk. Bu kaleyi şu an öldürebiliyor muyum? Hayır. Şöyle gelelim. Bir atış daha yapalım. Güzel. Rakibin şahının şu noktada 6 canı var. Ben kalenin ruhunu da aldım bu arada. Kale gibi hareket edebilirim ama ilk öncelikle şuraya gelip bir atış daha yapmak istiyorum. 4 vurduk. Uzaklaşalım. Bir atış daha yapalım ve buradaki şahı da yendik arkadaşlar. Kat 2'deyiz. Pardon, kat 2'yi de bitirdik. Kat 3'e geçiyoruz. Evet, yeni eşyalar geldi. Bakalım bu eşyalarda neler var. Ritüel hançer aldığımız zaman menzilimiz -1 azalıyor sanırım. Şahımızın da 3 canı azalıyor. Pardon, bizim şahımız değil. Rakip şahımızın 3 canı azalıyor. 2 tane piyon koyuyor oyuna. Bir tane kale koyuyor ve kalenin canı da 2 azalıyor. Peki altta ne varmış? Saldırı modu açabiliyoruz. Bir hedefe sağ tıklayın ve bir sonraki hareketinizde ateş edin diyor. He, tamam. Yani otomatik bir atış hakkım ya da fazladan bir atış hakkım olacak gibi. Bu at mı? Evet, at. Atı süvari olarak çevirmişler. Atış sonraki 20 tur. Bu ne demek ya? 20 tur hareket mi? Yani ben ata atış yaptığım zaman 20 tur hareket mi etmeyecek bu at? Öyle bir durum var sanki. Ben üsttekini seçeceğim arkadaşlar. Şahın canı azalsın. Oyuna 2 tane piyon ve bir tane kale gelsin ama kalenin canları azalıyor. O yüzden ben bunu seçeceğim. Şu an bir de oyunda hala kalenin ve filinin ruhunu tutabiliyorum. Piyonların sayısı çok fazla oldu. Piyonlar, yani şu anki yapacağım atışların hepsini piyonlar emecek ama yavaş yavaş halledeceğiz diye düşünüyorum. Bir adım daha ileri gidelim. Şimdi burada fil beni tehdit edecek. Ben şuraya oynamak istiyorum. Evet, burada atı öldürebilir miyiz? Öldüremedik. Yani bir tane kalkanımız gitti. Şu an bakın, hatalı hamle yaptığım zaman bu kalkan bizi koruyor arkadaşlar. Ben burada atı öldüremeyeceğim için oyun dedi ki bana sen hatalı hamle yaptın ve bir kalkanla seni koruyorum, daha fazla hata yapma diyor bana. Peki daha fazla hata yapmayalım. O zaman şuraya gelelim. Şu atı şu şekilde öldürelim. Güzel. Atış hakkımız var mı? Atış hakkımız yok. Şöyle gelelim. Rakibin kalesi üzerime üzerime geldi. Ben buraya gelip kaleye bir atış yapmak istiyorum ama diğer kale de yanıma kadar geldi arkadaşlar. Çok sıkıştırdı beni. Ne yapacağız? Vallahi köşeye sıkışacağız gibi açıkçası. Bu kalenin 2 canı var. Bu kalenin 3 canı var. Şu an ben atış yapsam bu kale beni yer. Ama benim atış yaptıktan sonra hareket etme ihtimalim var mı onu bilmiyorum açıkçası. Ben kale ruhumu kullanıp şuraya gideceğim. Ondan sonra bu kaleyi yemek istiyorum arkadaşlar. Hatta şu ikisini bir atış yapalım. Eyvah. Eyvah, fili öldürdük. Benim kaleyi öldürmem lazımdı. Neden böyle bir şey yaptım? Bayağı bir sıkıştık arkadaşlar. Şu an bence oyunu kaybettik bu hatam yüzünden. Ama tabii ki fil kullanabilirim. Şu fili kullanıp şuraya kadar gelebilirim. Rakip kaleye gelirse öleceğiz. Geldi. Kaçabileceğim bir yer var mı? Kaçabileceğim tek yer burası. Evet, bu kaleyi öldürebilirim şu anda. Rakip hata yaptı. Bunu öldürelim.
Güzel. Şuraya gelip bir atış daha yapalım. Bu kaleyi de öldürelim. Harika. Bakın ben hata yaptım. Rakip de hata yaptı. Şu an oyun bence döndü. Bu noktada oyunu kazanabiliriz. Şuraya gelelim. Şu piyonu bir alalım. Ondan sonra şuraya gelelim. Şu kaleyi de bir ortadan kaldıralım. Rakibin piyonları bu arada çok tehlikeli. Rakibin piyonlarını öldürmek zorundayım. Şöyle atalım. Harika. Şuraya gel. Şurada bir atış yapalım. Güzel. Soldaki piyon hareket edeceği için ben buraya gelmek istiyorum. Bunu öldüreceğim. Arkadaşlar bu piyonlar buraya geldiği zaman vezir olacak mı? Onu düşünüyorum şu an. Vezir olursa benim için büyük sıkıntı. Çok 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 büyük sıkıntı. Ben o yüzden kaleyi kullanarak buraya geliyorum. Bu piyon asla ve asla vezir olmasın. Şöyle vuralım. Şahla birebir de kaldık ve artık oyunu kazanabilirim. Değil mi? Öyle gözüküyor. Uzaktan şaha bir atış yapalım. Mermimiz boşa gitti. Bravo. Burada ne yapacağız? Bir adım daha uzaklaşalım. Şuraya gelelim. Bir atış daha yapalım. 4 vurduk. Güzel. Şuraya gelelim. Şah bize yakınlaşıyor ama ben uzaklaşayım. Bir atış daha yapalım. Evet, kat 3'ü de tamamladık. Zor bir kattı açıkçası. Yenilebilirdik ama kazanmayı başardık. Kat 4'e geçiyoruz artık. Bakalım burada neler geldi. Şimdi üst tarafı seçersem elit taş geliyor. Cephane yenilenmesi veriyor bana ve hani atışımın menzilini yükseltiyor ve rakibe bir tane vezir koyuyor. Rakipte vezir olması gerçekten çok tehlikeli. Bu neymiş? Burada da rakibe vezir koyuyor. En azından şunu seçelim. Cephanemiz ve menzilimiz yükselsin. Rakibin vezirini de bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Evet. Bakalım neler olacak. Şimdi menzilimiz yükseldi. Bir tane vezir şurada var ve vezirin 5 canı var arkadaşlar. Her yere gidebiliyor. Nasıl yapsak? Ben şöyle ileri oynamak istiyorum. Rakibin bütün hamleleri büyük taşları. Mesela şu an vezirini bir yere koyabilir. Şöyle gelelim, veziri şuraya geldi. Veziri uzaktan bir tane vuralım. Bir vurduk. Veziri harcayalım arkadaşlar. Olabildiğince vezirin canını yakmaya çalışalım. Veziri ben bir tane daha vurmak istiyorum. 3 vurduk. Çok iyi. Burada bir yere gidebilir miyim? Burada vezire yakınlaşamıyorum. Şuraya gelirsem sanki bir şeyler olabilir. Evet, vezir bana doğru geldi. Veziri ortadan kaldırdım arkadaşlar. Olay budur. Veziri ortadan kaldırdım ve şu anda gerçekten çok rahatım. Şurayı oynayalım. Rakibin filini de ortadan kaldıralım. Piyonu geldi bana doğru. Bir adım geri kaçıp... O kaleler beni tehdit etti şu anda. Kaleler beni tehdit ettiyse nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz sanırım. Yalnız felaket oynuyor bu rakip arkadaşlar. Hayır, felaket falan oynamıyor. Hata yapmış. Kalesini bana vermiş. Şu kaleyi bir öldürelim. Güzel. Nereye gideceğiz? Şimdi burada şuraya gidelim. Kaleye bir tane vuralım. Şu kale bir ortadan gitsin. Atını oynatacak. Şuraya Gelirsem hem atını hem kalesini tehdit ederim diyecektim ama hatalı hamle. Buraya oynayamam arkadaşlar. Buraya oynanmaz. Benim yapabileceğim yerler şu ikisi. Şuralara gidebilirim sadece. Ya da fil kullanıp daha uzağa gideceğiz ya da vezir kullanıp daha uzağa gideceğiz. Ben şuraya bir gelmek istiyorum. Rakibin atı nereye oynuyor? At şu anda beni tehdit ediyor. Şuraya gelelim. Buradaki piyonu öldürebilirim sanırım. Öldürdük. Şu an hem piyon beni tehdit ediyor. Kalesini oynatacak. Nasıl yapacağız? Ben buraya gelmek istiyorum. Olmadı. Bu hamle de olmadı. Kaleyi öldürebilir miyiz? Kaleye bir tane atış yapalım. Gene mi hatalı hamle? Neden hatalı hamle oldu bu? Yani kaleyi öldüremezsem kale beni yer. Şuraya gelelim. Tamam. Burada atı yenebilirim. Atı yendik. Harika. Başka ne yapabiliriz? Vezir. Bak vezirli filim var benim. Bunları kullanmam lazım artık. Çünkü oyun zor aşamalara geliyor. Şöyle bir tane şuraya oynayıp kaleyi bir öldürelim arkadaşlar. Rakibin piyonları çok iyi geldi bu arada. Ben şuraya gelip şuraya toplu bir hamle yapmak istiyorum. Ondan sonra şuraya oynayıp rakibin piyonlarını öldürmek istiyorum. Piyon terfi etti. At oldu arkadaşlar. Rakip at yapmayı tercih etti. Pekala şuraya oynayalım. Buraya gidiyor. Kovalayalım şu atı. Şuna bir tane vuralım. Güzel. Rakibin piyonu oynayacak mı? Oynamadı. Evet, piyonunu yedik. Gene şahla başa baş kaldık. Şahı artık öldürmek çok kolay olabilir. Ben bir uzaklaşayım öyle vurayım. Çünkü eğer öldüremezsem hatalı hamle deyip canımı götürebilirdi. Güzel. Kat 4'ü de tamamladık. Kat 5'e doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum varmış. Sanırım sağ tıkladığım zaman da ben bir saldırı yapabiliyormuşum. Benim silahımın konisinin derecesini 45 derece azaltıyor. Menzilimizi arttırıyor. Bir tane piyon kaldırıyor rakipten, bir tane at koyuyormuş arkadaşlar. Burada bir tane at kaldırıp iki tane fil koyuyor. Filler bize sıkıntı çıkarabilir. O yüzden ben bunu seçmek istiyorum. Mühimmatımız azaldı ama bir şekilde hallederiz. Mesela şu sağ tıklama nasıl kullanılıyor onu merak ediyorum açıkçası. Şöyle basılı mı tutacağız? Hayır, yanlış yaptık. Evet, sağ tıkladığım zaman olay böyle oluyor. Tamam. Şimdi buraya saldırmayayım. Buraya saldırmadan önce birazcık ilerleyelim. Gene buraya gelelim bakalım neler oluyor. Ben şimdi sağ tık yapacağım. Buraya gelip şu ata şöyle saldıracağım. Ama olmadı yani, gene olmadı. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Oo, beni çok tehdit ediyorlar şu anda. Şu atı bir ortadan kaldıralım değil mi? Atı mı kaldıralım, file mi? Şu fili bir ortadan kaldıralım. Fil daha mantıklı geldi bana. Evet, sıkıştık arkadaşlar. Burada hareket edebileceğim bir yer yok. Mat oluyoruz. O yüzden vezirin ruhunu kullanıp birazcık ileri mi gitsek? Şurada vezir var. Oraya oynayamam. File oynasak şuraya gelebilirim fille. Mesela fille şuraya gelelim bakalım. Ne oluyor? Rakibin veziri geldi. Veziri öldüremem şu anda. Gene sıkıştık mı? Gene sıkıştık sanırım. Gene sıkıştık. Mat olacağız arkadaşlar. Eyvah. Çok büyük hata yaptım. Şu sağ tıklamayla saldırmayı zaten öğrenemedim şu an açıkçası. En iyi hamlem benim neresi? Bakın buraya, buraya, buraya oynamam. Ben şu an matım, hani normal koşullarda matım. Vezirle oynamam gerekiyor.
Vezirle nereye gideceğiz? Abi vezirle gidebileceğim hiçbir yer yok ki. Yani vezire seçtiğim anda bile hiçbir yere oynayamıyorum. İnanılmaz bir durumun içerisindeyim ya. Sağ tıklayalım, olmuyor. Sağ tık yapamıyoruz. Evet, hata oluyor arkadaşlar. Ben şu an hani bu durumdan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Vezire atış yapacağım. Evet, hakkım gitti yani. Bakın şuralara koyamıyorum. Piyonlar var. Burada zaten ilerleyemem. Vezir beni tutuyor. At zaten şah çekmiş. Aşağılara hiç oynayamıyorum. Kale var. Vezirle gidebileceğim her nokta zaten gene tutuluyor. Yani şuraya mı gideceğim? Hayır, ben mat oldum arkadaşlar. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani evet, vezir de oynayamadık. Bir deneyelim ya, nereye gidebilirim? Hiçbir yere gidemem. <laughs> Mat olduk arkadaşlar ya. Tıklayacağım bakalım. Şuraya tıklayacağım. Evet. Kale bizi ne yazık ki yedi. Yani burada yapabileceğim hiçbir hamle kalmadı. Oyun bizi mahvetti. Kat 5'e kadar bu şekilde <laughs> gelebildim. Kat 6'ya geçemedim ama güzel, ilginç bir oyundu kesinlikle. Satrancı çok farklı bir şekilde yorumlamışlar. Açıkçası beğendim. Bu arada ben oyunun demosunu deniyorum ama oyun zaten 4 sene önce çıkmış bir oyun. 2020 yılında çıkmış. Ben hani oyunun ne olduğunu bilmediğim için, eğlenceli mi değil mi bilmediğim için oyunu satın almadım. Demosunu denemek istedim ve açıkçası çok beğendim arkadaşlar. En azından satrancı seviyorsanız sizlerin de demosunu denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Diyeceğim son sözler bunlar. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.